Merhabalar, Football Manager 2024 Fenerbahçe kariyerimizin sanırım 9. bölümü. Yani yeni bölümüyle sizlerleyim. UEFA Konferans Ligi'nde Zrinjski takımıyla, Bosna Hersek temsilcisiyle bir maçımız var. 4. maç haftasındayız UEFA Konferans Ligi'nde. Artık bunu da kazanırsak 12 puanla muhtemelen liderlik ve garantilemiş şekilde, gruptan çıkmaya garantilemiş şekilde UEFA Konferans Ligi serüvenini, Konferans Ligi'nde grup etabını bitirip artık son 16'yı beklemiş olacağız veya son 32'yi. Fakat başka başka haberler var. Şimdi sakatlıklarımız çok fazla artmış durumda dostlar. Oosterwolde 1,5 aya yakın bir sakatlık geçirdi. Tadic döndü sakatlıktan. İyiler de var. Tadic sakatlıktan döndü ve full kondisyon şekilde devam ediyor. Ferdi o ilk 11'de gördüğünüz gibi Ferdi Kadıoğlu sakatlıktan döndü. Kondisyon durumu da fena değil. İyi durumda. Belki çok hani riske etmek istedim ama baktım çok düşüşte, hemen kondisyonu hemen çıkaracağım oyundan. Sakatlıklar harici İsmail Yüksek yine bir hafta 10 gün gıda zehirlenmesi bizim antrenmanda, ya bizim pardon tesiste ne var bilmiyorum. Tadic de gıda zehirlenmesi işte bizim tesisin mutfağında nasıl bir yemekler pişiyor vallahi bakmak lazım. Kulüp başkanı değişti, seçim oldu, Ali Koç gitti, Muhammed Sevim isimli bir başkanımız geldi, onu da söyleyeyim. Başkan değişti. Böyle böyle haberler var. Şimdi Zrinjski takımıyla 4-2-3-1 dizilişiyle maça çıkıyoruz. Kadromuz bu. Osayi Samuel, Becao, Çağlar Söyüncü, Ferdi Kadıoğlu sol bekte. Fred Krunic defansif orta saha savunma önü. Sağ kanatta Cengiz, sol kanatta artık ilk 11'e geldi. Sakatlıktan döndü. Dušan Tadic forvet arkası ofansif orta saha rolünde. Sebastian Szymański ve ileride ise Edin Dzeko. Diyeceksiniz ki bu 11'lere neden çıkıyorsunuz? Bu Zrinjski maçına hem de iç sahada Kadıköy'de maç zaten artık çıkmışız. Tamamen bir 10 günlük bir ara vardı ve tamamen Galatasaray maçının siniri, o 5 dakikada maç döndü ya, onun artık siniriyle oyunculara birazcık böyle oyunculardan nasıl derler, hırsımı oyunculardan alıp zaten bir 10 günde ara vardı burada. Hani maçtan 2 gün sonra Galatasaray maçından 2 gün sonra bu maç yoktu ama öyle olsaydı da bombile çıkacaktım. Birazcık hırslandım oyuncularıma, sinirlendiğim için ilk 11'e çıkıp oynasın dedim. Oynasınlar abi, yapacak bir şey yok yani. O yüzden bu 11'le çıktım. As 11'imle her türlü bombile çıkacaktım. Zaten rakip önemsiz. Ama Zrinjski'yi de farklı mağlup edip artık gruptan 12 puanla çıkacağız diye düşünüyorum. Rodrigo Becao arka direk ve gol. Offside mı? VAR'a gitti, pozisyon vardı. Kontrol edilecek. Rodrigo Becao'nun duran toptan attığı gol. Offside mı değil mi? Kontrol edildi ve gol iptal edildi. Hakemin eli havada, gol sayılmadı. Gol iptal. 1-0-0'lık skor devam ediyor. Burada Tadic, Dzeko indirdi. Evet, Rodrigo Becao offside. Hatta Becao değil, yanındakiler de offside'miş.
Ön tarafa da gelsin o top. Her türlü offside'dı. Gol iptal edildi. 0-0. Tadic serbest vuruş kullanıyor. Bir de arka direk. Edin Dzeko vurdu üst ağlarda. Edin Dzeko. Gole yaklaştık. Galatasaray maçı bir faciaydı. Yani puan farkı da çıktı ama gerçekten çok garip bir maçtı dostlar. Yani 2-1 öndeydik maç bir anda. Dzeko bu arada direkten döndü Cengiz'in şutu. Maç bir anda Galatasaray maçı hiç anlamadığım şekilde yani gözüm açıp kapayınca kadar 3-2'ye döndü. Icardi hat-trick yaptı. Zaten bizim Franco 2-1'e Ken 2-2'ye getiren golün sebebi Franco'nun yaptığı saçma sapan ve Becao'nun aslında yaptığı saçma sapan pas hatasıydı. Ortaya düştü top. Havuza yani kim attı belli değildi Franco'nun. Becao hiç üstüne alınmadı. Bu da kaleci. Yani Franco'nun aslında kötü pası. Üst üste hatalar 2-2 yaptı. Bir anda Icardi'nin pozisyonu offside sandım ben. VAR'a gitti. VAR'dan gol diye çıktı. Çizgiden çıkmış. 3-2 oldu. Maç bir anda bitti. Hiçbir şey anlamadım yani. Garip bir derbiydi. Kötü bir sonuç günün sonunda 3-2 mağlup olduk ve liderlik şansımızı yitirdik. En azından bu haftalık 5 puanlık bir farka çıktı tekrardan. Bakalım bu 5 puan 5 galiba ya. Yani öyle hatırlıyorum ama şimdi bakacağım maçtan sonra. Bakalım farkı tekrar eritebilecek miyiz? Galatasaray'la liderliği alabilecek miyiz? Sarı kırmızılı ekipten liderliği alıp liderliği de bırakmamamız lazım. Yani hani puan farkı eriteceğiz. Liderliği alacağız ve öyle gideceğiz. Onun için de iyi bir form grafiği lazım. Öyle gidiyorduk zaten 8 maçta. Ve gol Sebastian Szymanski bu sefer golü verdi hakem. Duran topta Krunic kullandı. Arka direkte Szymanski kafayı vurdu. Sebastian Szymanski arka direkte bizi 1-0 öne geçiriyor. Zrinski de karşısında deplasman değil. 32. dakika ama yarım saatte anca golü bulduk. Bu arada bir de şöyle bir şey var. Yardımcı antrenör Guessand'ı inanılmaz bir form grafiği var. Antrenmandaki form grafiğinden bahsetti. Bu arada 1-1 oldu. Yari Hapala. Zirinski 1-1 yakaladı. Hemen cevap verdi. Guessand form grafiği antrenmanlardaki çok iyi. Hatta övmeliyiz dedi. Övdüm. Guessand'ı da düşünebiliriz diye bir öneri geldi taktiksel olarak. 4-2-4'e dönebilirim. Ama burada şöyle bir sorun var. Szymanski'de çok iyi bir form grafiği. Antrenman değil ama maç form grafiği skor katkı olarak çok iyi. Derken çok net pozisyon kaçırması.
Szymański'de nasıl keseceğim bilmiyorum 4-2-3-1'de. Yani ofansif orta sahasız 2 santrafor yapabilirim. Yani hani tamam 2 santrafor bir ofansif orta saha dedim mi 4-3-1-2 gibi de olur ama bu sefer de kanatlardan verim alamam. Yani Tadic'i kullanamam mesela kanatsız. Ofansif orta saha dışında da Tadic'i kullanamam. O yüzden onu da çok düşünmüyorum. Bakacağım bir duruma. Cengiz Ünder! Ohohoho, nasıl gol? Cengiz Ünder 30 metreden inanılmaz bir sağ ayağıyla vurdu. Şu golü bir izleyelim arkadaşlar. Osayi Samuel pas verdi. Krunic kaptırdı. Cengiz, Krunic, Osayi Samuel bildirdi. Cengiz bomboş. Of. Abi yılın golü, ayın golü, neyin golü bilmiyorum ama mükemmel bir gol. Cengiz Ünder 2-1 yaptı skoru. Cengiz bırakmıyor. Galibiyetsiz bitirmeyeceğiz bu maçı dedi Cengiz. İlk yarıda böyle bitirdik. 2-1 Kadıköy'de Zrinjski karşısında öne geçtik. 2-1. Tekrardan öndeyiz dostlar. Zrinjski karşısında Cengiz'in muhteşem golü. Tadic köşe vuruşu. Arka direkt Tadic'ten Dzeko'ya servis. Dzeko'dan da güzel bir kafa vuruşu. Servisi golü süslüyor. Edin Dzeko, Tadic de asistle birlikte sakatlıktan asistle döndü. Dušan Tadic. Dzeko mükemmel vurdu kafayı. Edin Dzeko. Dzeko'nun golü Tadic'in asisti. Edin Dzeko gollerine devam ediyor. Derbide de gol attı. Galatasaray derbisinin ilk gol attı yine kafayla. Duran toptan dostlar. Bu da Çağlar geri dönerken abi biz geri dönmeyelim kaleciye ya. Yani ben oyunculara bunu söylemiyorum. Yani mümkün olduğunca geri pas atmasınlar. Belli ki kısa kalıyor. Olmuyor. Ya gerçekten sinirlerim bozuyor bu adamların. Sürekli bir geriye pas atarken kısa kalıyor kaleciye. Atmayın ya. Atmayın yani. Geriye pas atmayın. Ha, 3-2 oldu. Marko Rekic. Rakip bu arada iyi ya. Ben Zrinjski'de bu kadar iyi beklemiyordum. Bayağı direniyorlar. Oyuncu şey bakımından düşükler ama yani hani grupta çıkamayacaklar puansız falan belki ama bayağı bir mesela direniyorlar. 3-2 şu an skor. Ya biz çok iyi goller atıyoruz falan ama adamlar da bırakmıyor maçı. Helal olsun. Çağlar seken topu gitti koştu. Çağlar Söyüncü. Arka direk. Krunic çekti. Krunic çevirdi. Fred vurdu. Savunmadan döndü. Cengiz. Tadic bıraktı yine. Krunic. Tadic'e mi? Hayır, arka direk. Dzeko direkten döndü lan, bu ne? Vur artık Tadic. Ya vurun gitsin artık Krunic, olmadı. Köşe vuruşu. Krunic, Tadic, Dzeko. Tam bir Balkan paslaşması oldu.
Tadic köşe vuruşunu kullanacak. Tadic. 4-2 yapar mıyız acaba? Dördüncüyü arıyoruz. Kaleci çıktı aldı. 3-2'lik skor devam ediyor Zrinjski karşısında. Osayi Samuel Şiması geldi, oraları aldı. Ofansif orta sahanın avantajı burada taşta, duran topta görünüyor. Krunic ara pası Cengiz'e geçmedi. Dzeko çok saçma bir pozisyondu. Çok garip bir pozisyondu. Ferdi bu arada sakatlanmadı, yoruldu. Onun yerine Alexander Djiku'yu attık sol beke. Ferdi Kadıoğlu yerine Djiku oyunda. Mert Müldür de burada sakatlığı var. Mert Müldür'de bir yaklaşık Mert 2 hafta falan yok galiba ya da 1-2 hafta arası. Onda da bir sıkıntı var. Bayağı revire döndü takım ya. Dzeko direkten döndü. Hava kuvvetleri ya Edin Dzeko. Gerçekten hava kuvvetleri. Seviyorum adamı ya. Bir yorgunluk var. Bayağı düşmüş. Tadic olur. Ryan Kent girsin. Ryan Kent attık Dzeko'nun yerine son 2 dakikalık bir süre. 3-2'lik skor devam ediyor. Yemeyelim 90+2'de. Becao çıktı vurdu. Cengiz hiç gelmiyorsun ha. Cengiz. Tut dışarı. Omarovic. 3-2 kazanıyoruz. Ziniska karşısında. Takımın adını bir türlü söylemiyorum. Zrinjski karşısında 3-2'lik skorla galibiyette ayrılıyoruz ve puanımızı grupta UEFA Konferans Ligi grubunda, evet grupta 12 puan. Bu arada Zrinjski'nin 1 puanı varmış ya. Hep berabere kalmış. Evet, UEFA Konferans Ligi'nde 3-2 kazanarak Zrinjski'yi gruptan çıkmayı garantiliyoruz. 12 puan, 4 maç, 4 galibiyet artı 9 averaj. Konferans Ligi'nde rahatız artık. Şimdi ligde Süper Lig'e geri dönüyoruz. Evet 5 puanlık fark var burada lider Galatasaray'larımızda. Şimdi Hatayspor'la iç saha maçında Hatayspor'la oynayacağız. 5 puanlık farkımız var Galatasaray'la. Lider Galatasaray'la 28, biz 23 puan. Kapanmayacak bir fark yok. Arkadan gelen her zaman daha avantajlıdır. Hatayspor'la iç saha maçında görüşmek üzere maç önünde. Hoşçakalın. Evet, Hatayspor'la iç sahada Kadıköy'de oynayacağımız maç öncesinde ilk 11'imiz bu şekilde: Livakovic, Osayi Samuel, Becao, Çağlar, Ferdi, Fred, Krunic, Szymański, Cengiz, Tadic, Dzeko'yla maça başlıyoruz dostlar. Bu arada çok güzel bir haberim var. Niye bu kadar enerjiyim? Galatasaray Ankaragücü deplasmanında 1-1 berabere kaldı ve bizim için puan farkını 3'e indirme şansı, eğer Hatayspor'u mağlup edebilirsek çok büyük avantaj bizim için. Yani direkt hani derbi sonrası alınan bir beraberlik Galatasaray'da kazandıktan sonra, bizi yendikten sonra moral olarak da ve o derbinin galibiyet önemi açısından da çok iyi oldu. Derken maça başlıyoruz. Şimdi kazanırsak 26 puan, 3 puanlık farkı düşüreceğiz Galatasaray'la aramızdaki puan farkını. Osayi Samuel arka direk Edin Dzeko. Edin Dzeko golle başladık. Offside mi değil mi? VAR'a gidecek pozisyon.
Pozisyon VAR'a gidecek. Gol geldi ama gol mü değil mi? Osayi Samuel mükemmel orta. Dzeko'nun golü geçerli. 1-0 öne geçtik. 38. saniyede. Osayi Samuel arka direğe. Edin Dzeko. Valla bu golün üstüne bir keyif kahvesi içeriz şu an. Edin Dzeko'nun golü. Daha 38. saniyede 1-0 öndeyiz dostlar. Krunic, Cengiz, Osayi Samuel bindirdi. Osayi Samuel ceza sahası içi. Artık vur, kaleye mi gireceksin? Osayi Samuel vurdu. Erce kurtardı. 2-0'ı kaçırdık. Çok güzel oynadık. Çok güzel devam ediyoruz. Pozisyon üstüne pozisyon, baskı üstüne baskı. Kadıköy'de Hatayspor karşısında Erce şıklı aldı. 1-0 öndeyiz ve 26 puanla şu an ligde dostlar ikinci sıradayız. Galatasaray'la puan farkımız 3. Galatasaray 29, 3 puan farkla gerisindeyiz. Kapanmayacak bir fark değil demiştim. Tadic arka direk, yine Dzeko vurdu, olmadı. Stoper karşıladı Maksimovic Hatayspor'da. Cengiz atak devam ediyor. Korner sonrası. Cengiz bir orta daha. Bomboş Tadic çekti. Tadic vurmadı. Şimdi pas. Cengiz Ünder 2-0. Dušan Tadic'in ikinci asist, kaçıncı asisti bilmiyorum ama son iki maçta ikinci asisti. Tadic. Dušan Tadic her türlü asist düşünüyor adam. Bakın burada baktı da oraya ya. Ya sen nasıl bir adamsın Tadic ya. 2-0. Cengiz'in golü. Cengiz Ünder de form yakalamaya devam ediyor. Form grafiği üstüne çıkıyor. Gullam kullanıyor korneri Hatayspor'da. Dzeko karşıladı. Kornerden kontra atağı çıkartabilir miyiz? Cemali Sertel. Hatayspor geri koştu. Kalecisine kadar döndü Erce'ye. Erce kardeşler. 2-0 öndeyiz Hatayspor karşısında dostlar. 2-0 ilk yarıda daha 17. dakika maçta. Çok iyi başladık maça. Ferdi karşıladı Doğukan'ı. Rivas'tan önce savunma. Ferdi sakin. Ferdi Kadıoğlu sakatlıktan yeni döndü. Kondisyonu düşüyor düşüyor. Ama öyle öyle bulacak kendini. Fred, Livakovic, yine Fred. Oyun kuracak Fred ama kaleciye dönmeyin abi. Gözünüzü seveyim. Krunic, Cengiz sağda. Osayi Samuel bindirdi. Yine geri döndü Becao. Rodrigo Becao. Becao. Krunic. İleri abi, geri dönmeyin. Fred. Fred Tadic'e. Tadic çok iyi. Savunma arkası offside yok. Cengiz. Cengiz Ünder. 3-0. Bayrak kalktı offside ama vardı kontrol edilecek pozisyon. Gol olursa yine Tadic, yine Cengiz. Gol incelendi. Karar. Gol geçerli. 3-0. Harika bir gol attık. Fred. Bakın Tadic. Kontrol, pas. Cengiz'in mükemmel gol ama Tadic'in de inanılmaz bir asisti. Dušan Tadic. Ya gördüğüm en asist sever futbolcu olabilir Tadic. Bu maçtaki ikinci asisti, iki maçta 3 asist yaptı Tadic. Cengiz de mükemmel gol attı. Cengiz Ünder iki maçta 3 gol. İnanılmaz bir performans Cengiz'den.
Hakkını veriyor bonservisinin. Cengiz Ünder form grafiği inanılmaz çıkıyor. Tadic yokluğunda belki Galatasaray maçında olsa belki de gerçekten çok daha rahat kazanırdık diye düşünüyorum. Sakatlanması kötü oldu, yetişememesi o maça. Fred Tadic çizgide. Tadic. Tadic Ferdi bekledi. Tadic kendi gitti. Şimdi Ferdi. Fred yanında. Ferdi ortada Krunic vurmadı Cengiz. Krunic. Osayi Samuel bindirdi. Yetişti, çevirdi. Cengiz direkten döndü. Vur Tadic. Tadic kaleci. Mükemmel futbol oynuyoruz ya. Ben takımı bir öveceğim. Süpersiniz dedim. 3-0 ama 5-0 olacak maç şu an. Dakika daha 30. 3-0 dakika 30. Hatayspor'u ezdik adeta. Gerçekten yok saydık Hatayspor'u. Tek başımıza oynuyoruz. Ve puan farkı da 3'e iniyor böylelikle bu maçta böyle biterse. Çok da havalanmayalım, futbol bu yani. Ama yani görünen de bir şey var. Bu arada Ferdi çok bayağı düştü form şeyi. Kondisyonu onu ikinci yarı ben bir değiştireyim. Çok kondisyonu bayağı düştü sakatlıktan, tam şu an pik seviyede dönemedi. Ferdi Kadıoğlu şöyle değiştireceğim ya. Ferdi Kadıoğlu çıkartalım. Ferdi yerine oyna. Ferdi yerine kim alabilir? Sağlam kim var ya? Mert Müldür var zaten. Başka da birisi yok. Tamam, Mert Müldür sakatlıktan döndü. Mert Müldür'ü sol beke attık. İkinci yarı Mert oynasın. Ferdi tam tam iyileşemedi. İlk yarı 3-0 bitti Hatayspor karşısında. Bölümün son maçı olacak. Bölümü de 2 maçta 2 galibiyette kapatıyoruz. Bizim için de iyi bir ivme yakalamış oluyoruz. Galatasaray maçından sonra Tadic serbest vuruş. Tadic, Dzeko kafa. Çok kötü kafa Dzeko'dan. Dakika kaç? 72'ye geldik. Şu ataktan sonra Dzeko'yu da çıkartacağım. O da yoruluyor. Dostlar orta sahada değiştireceğim. Tam rotasyon yani mesela Batshuayi değil de Guessant'ı oynatacağım. Yeni benim aldığım oyuncu. Berkay Çaptar, Tadic, Dzeko, Tadic, Tadic, Tadic. Dışarı. Çok acayip bir adamsın sen Tadic ya. Dzeko yerine Batshuayi değil. Evan Guessant benim transferim. Guessant'ı ben almıştım biliyorsunuz, transfer videosuna söylemiştim. Onun yerine Dzeko yerine onu aldım. Şimdi yedekler nerede abi? Ha. Ben kimi değiştiriyordum ya? Ha, Krunic. Krunic yerine oyuna kimi alabilirim? İsmail Yüksek yok, o da sakat. İrfan Can Kahveci almayayım. Kim var? Kimse yok. Tamam, Djiku'yu alayım ya. Denemiş olayım. Tadic, Fred, Cengiz. Cengiz 2 gol attı galiba. Cengiz 2 gol de inanılmazdı bu arada. Böyle 2 gol attı. Şeyi de alayım.
Cengiz çıksın ama ya. Hat-trick'i bekleyemem ben abi senin hat-trick'ini. İrfan Can Kahveci alacağım. Tadic oynasın abi. Mert Fred de oynasın. Tamam. Bu kadar değişiklik yeter şimdilik. İrfan Can Kahveci'den de bir gol bekliyorum veya asist. O da bir skora katkı yapsın. Çocuk oynayamıyor zaten. Fred çok yorulmuş. Leonardo Bonucci. Başka oynatacak oyuncu yok çünkü. Bonucci'yi alalım. Şu an orta saha tandemi stoper tandemi oldu. Djiku Bonucci ikisi de stoper. Şu an orta sahada oynuyorlar. Zaten maç da bitiyor. 90+2 maç sonu 3-0 ilk yarıda bulduğumuz goller. Hatayspor'u 3-0 mağlup ediyoruz ve ligde bu 3-0'lık galibiyetle ligde tekrardan puan farkını 3'e indiriyoruz Galatasaray'la. Aynen. 29 puan Galatasaray 12 maç. 12 maç Fenerbahçe, yani biz 26 puan. Galatasaray'ın derbi galibiyeti hiçbir öneme işe yaramadı Galatasaray adına. Ankara Gücü'yle berabere kaldı çünkü. Çok iyi oldu bizim için. Galatasaray'ın şeyine bakacağım, fikstürüne. Ankara Gücü beraberliği çok iyi oldu. Şimdi Gaziantep'le iç sahada oynayacaklar. Okey. Biz de kimle oynayacağız bundan sonraki maçı? Başakşehir deplasmanına gideceğiz. Görece bizimki daha zor. Bakalım ne olacak? 3 puanı düşürdük farkı liderle. İkinciyiz. 23 averajı daha iyi averajımız var dostlar bu arada. Diyelim bu videoyu burada bitirelim. Fenerbahçe kariyerinde de iyi bir ivme yakaladık. Açıkçası zevkli geçiyor diyebilirim bu kariyer içinde. Diğer videolarda artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.